Merhabalar arkadaşlar, Ana Kız Mutfakta kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün annem sizler için Ege'den zeytinyağlı yaprak sarması yaptı. Bayılacağınız bir lezzet. Hemen geçelim tarife. Evet arkadaşlar, ilk önce yarım kilo olan yaprağımızı, üzüm yaprağımızı tencereye alıp su doldurup kaynatıyoruz. Sonrasında 2 su bardağı pirincin üzerine 1 çay bardağı su ekleyip kapağını kapatıyoruz ve kabarmaya bırakıyoruz. 2 su bardağı kabarmış pirincin içine 4 adet rondodan geçirilmiş soğanı ekliyoruz. 1 demet dereotu, 1 demet maydanoz, yarım demet nane, 3 tane taze soğanı güzelce doğrayıp içine ekliyoruz. 1 su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ ekliyoruz. 1 litre domates konservesi.
Biz bir kavanoz domates konservesi koyduk. Dileyen 4-5 tane normal domates doğrayabilir. 1 yemek kaşığı kadar kuru nane. Şöyle.
1 tatlı kaşığından
Ben biraz fazla.
biraz fazla tuz.
1 tatlı kaşığı karabiber.
1 tatlı kaşığı karabiber.
Oraların
1 yemek kaşığı salça, domates salçası.
domates.
Tüm malzemeleri güzelce karıştırıyoruz. Karıştırdık içi güzelce. Biz salça miktarını biraz arttırdık. Çünkü domates salçası olduğu için çok fazla renk vermiyor. İsterseniz siz de kendi zevkinize göre onu arttırabilirsiniz. Ve sarmaya başladık yapraklarımızı. Evet, tencereye yerleştirmeye başlıyoruz. Dibine biraz yaprak, bir sıra kadar yaprak koyduk. Çünkü dibi yapışmasın diye. Ve gördüğünüz gibi sarmalarımızı dik dik koyuyoruz. Böylelikle her yeri eşit pişiyor. Eğer yatay koyarsanız alttan üste doğru pişme aşamasında alttakiler daha çok pişecek. Üsttekiler daha az pişecek ama böyle dik dik koyarsanız her taraf bir pişecek. Yarım kilo yapraktan gördüğünüz gibi şu şekilde gözükecek.
Sıkıştırarak koyuyoruz. Sıkı sıkı olursa daha güzel pişer. Birkaç tane daha hemen sarıp oraya.
Tabağımızdaki domatesimizi de üstüne döküyoruz. Ve üzerine suyunu, üzerine çok az tuz serpiyoruz.
Üzerine bir tatlı kaşığına yakın tuz atıyoruz. Birazcık zeytinyağı.
Bu isteğe bağlı yani, ama daha parlak görünür.
Üzerine halka halka dilim dilim kestiğimiz limonlarımızı ekliyoruz. Ve bir su bardağı,
Birazcık fazla bir su bardağından şöyle şu şekilde oluncaya kadar suyunu koyuyoruz. Ve bir tabak kapatıp kapağını kapatıp orta ateşe kaynayıncaya kadar orta ateşe, sonra kısık ateşe koyuyoruz.
Bizim biraz içimiz kaldı. Bununla da başka bir dolma yaptık, boşa gitmemesi için. Evet arkadaşlar, dolmamız oldu. Sarmalarımız üzerinden tabağına aldık. Bu şekle gelene kadar yumuşacık oldular. Suyunu çekene kadar pişirdik. Evet, dolmamız servise hazır. Görüyorsunuz, mis gibi oldu. Afiyet olsun.